Merhaba. Aynalık serisinde şu an çocuk bölümüyle sizlerdeyiz. Yani çocuklarımız bize ne gibi aynalıklar yapıyor? Kendinizi çocuğunuza karşı hiç aciz ve çaresiz hissettiniz mi? Çocuğunuza karşı kendinizi yetersiz hissettiniz mi? Hayatımızın birçok noktasında çocuğumuzla ilgili sınavlar yaşarız. Hasta olur, iyileşir. Yere düşer, dizini acıtır, iyileşir. Küçüktür, gazı vardır, büyür. Okulu vardır, daha büyür, başka dertleri vardır. Yani sen yüz yaşına da gelsen, çocuğun seksen yaşına da gelse, o gene senin çocuğundur. İşte bu yolculukta kimse çocuğunu dünyaya ben bu çocukla sorun yaşayayım diye getirmez. Hiç kimsenin böyle bir düşüncesi yok. Yani ben bir çocuk yapayım da hep bana sorun olsun. Herkes daha iyi bir gelecek, daha iyi bir durum için çocuk getirir. Ha, bizim dünyaya geliş çocukluğumuza bakarsanız bizim travmalarımız olabilir. Erkek istenip kız doğan çocuklar, vakitsiz doğan çocuklar, daha anne karnındayken boşanılmış, yıkılmış yuvalar, bir sürü yani e, sahipsiz anne babayı kaybetmiş çocuklar, terk edilmiş çocuklar, kalabalık bir ailede dünyaya gelip bir başka aileye hediye edilen çocuklar. İşte hayatımızın birçok noktasında bizim çocukluğumuzla ilgili bir çalışma değil, fakat çocuğumuzla ilgili aynalık sınavında biz hem kendimizle hem yargıladığımız insanlarla hem etrafımızdaki çevreyle hem de geçmişteki çocukluğumuzdan dersler almamız gerekiyor. İşte bu noktada kendi iç dünyamıza dönüp kendi iç dünyamızdaki çocukla aramızın nasıl olduğuna bakmamız gerekiyor. Kendi iç dünyamızda eğer içimizdeki çocukla aramız iyiyse hayatımızdaki birçok kişiyle de aramız iyi. Çünkü bir insana baktığında dersin ya, ya elektriğim ısınmadı. Aslında şunu şöyle bir güncelleyelim isterseniz. Benim içimdeki çocuk onun içindeki çocukla anlaşmadı. Ya da benim içimdeki çocuk hayata küs olduğu için karşıdakiyle anlaşamadı. Ya da benim içimdeki çocuk hayatı çok seviyor ama karşıdakinin içindeki çocuk hayata küsmüş olabilir. İşte bu noktada kendi yolculuğumuzda, kendi serüvenimizde inanın bana doğduğumuz günden şu ana kadar birçok noktada arızamız var. Bu arızalar bizim eksikliğimiz değil. Çünkü yaşadığımız bu dünyanın içerisinde o kadar çok kontrol edemediğimiz nokta ve bağlantı var ki Hangi birini kontrol edeceksin? Yani her şeyden önce sana şunu söyleyeyim. Doğduğun günden bugüne kadar iyi iş çıkarttın arkadaşım. İyi iş çıkarttın. Sadece şu an çocuğunla bir problem yaşıyor olman lazım ki buradasın, bu ses kaydındasın. Çocuğunla iletişim probleminde bir incele bakalım, çocuğunu bir hissetmeyi dene. Huysuz bir çocuk mu, neşeli bir çocuk mu? Yavaş bir çocuk mu, hareketli bir çocuk mu? Sağlık problemleri mi var? Ciddi sağlık problemleri yoksa hafif sağlık problemleri var. Bunların her biri ayrı bir ders. Eğer çocuğunun ciddi sağlık problemleri varsa bu seni çaresiz duruma düşürüyor olması lazım. O zaman kendi çocukluğuna git. Annen mi çaresizdi, baban mı çaresizdi? Eğer sen orayı yargıladıysan, oradaki çaresizliği, bir benzer yıllar sonra senin hayatına geliyor. Bu kısmı Kadın Olmayı Hatırlama kitabımızda cep telefonu uygulaması içindeki sesli versiyonunda elimizden geldiğince paylaşmaya çalıştık. Dilediğiniz zaman dinleyebilirsiniz. Çocuğumuzla yaşadığımız sınavda kendine şu soruyu sormayı dene. Çocuğuna karşı sabırlı mısın? Yoksa aniden öfkeleniyor musun? Bir an ortalığı yıkasın geliyor mu? Buna bir bak. Kendi iç dünyanda buna bir bak. Eğer kendi iç dünyanda evladına karşı dengede değilsen ve çocuğun keyfi yerindeyse büyük ihtimal çocuğun sana bir şey hatırlatmaya çalışıyor. Senin çocukluğundan sana bir şey hatırlatmaya çalışıyor. Eğer biz sıkıntılı bir çocukluk geçirdiysek, ki genelde çoğumuzun durumu öyle, dönüyoruz ve dolaşıyoruz. Hayatımızın içinde evladımızla daha iyi bir gelecek oluşturmaya çalışırken hakikaten başarıyoruz iyi bir geleceği ve sürekli çocuğumuza kızıyoruz. Bizim zamanımızda bunlar yoktu. Biz fakirdik. Biz bir ayakkabıyı yıllarca giyerdik. Bir paltolonu kardeşlerle paylaşırdık. Yani senin çocukluğundaki çektiğin çile, kıtlık, yokluk, ilgisizliği, evet sen şifalandırıp kendi çocuğuna daha iyi davranmaya çalışıyorsun. Daha iyi imkan vermeye çalışıyorsun. Ama burada konu şu, bunu yapman güzel bir şey. Ama burada iki tane hayatına sınav çekebileceğin nokta var. Bir tanesi, anne baba bak, ben sizin gibi olmadım. Ben başardım. Bu bir yargıdır. Günün sonunda annem baban gibi oluyorsun. Ya da diğer bir sana sınav çekebilecek bir olay, sürekli çocuğunun yüzüne kakıyorsun. Bizim zamanımızda yoktu, sen nankörsün, sen kıymet bilmiyorsun, sen ne biçim bir çocuksun diye.
Bak biz sana yemedik, yedirdik, içmedik, içirdik. Senin için elimizden geleni yapıyoruz. İşte bu noktada burayı, bu iki yargıyı hayatınızda yaptığınızda çocuğunuzla sınavınız daha da büyüyor. Çocuğunuzla sınavınız daha da zorlaşıyor. Evet, şimdi düşün bakalım. Hayatının içinde evladın sana kimi hatırlatıyor? Kimin gibi? Şu an bölüm birdesiniz. Bundan sonraki bölümlerde bölüm seçerek anket ve labirent tarzı ilerleyeceğiz birlikte. Ve eğer herhangi bir yanlış bölümü tıklarsan sakin ol. Bölüm bire geri gel, bu ses kaydını tekrar dinle ve devam edelim çalışmaya. Bu çalışma bugüne kadar dünya üstünde ilk kez böyle interaktif bir kişisel gelişim ve şifalandırma sistemi hazırlandı. Şimdi derin bir nefes al ve yavaşça nefes ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Gözünün önüne çocuğunu getir. Zihninde çocuğunu gözünün önünde canlandırmayı dene. Ve şimdi kendine şu soruyu sor. Çocuğumun davranışı, eğer sen bir erkeksen annesi gibi mi davranışları çocuğunun? Ya da sen bir bayansan çocuğunun davranışları babası gibi mi? Eğer çocuğun annesi ya da babaya benzeyen olumsuz huyları ya da davranışları varsa ikinci bölümü tıklayın. Eğer senin çocuğun davranışları, hareketleri, senin canını sıkan kısımları annen gibi ise lütfen üçüncü bölümü tıklayın. Çocuğunun davranışları, seni rahatsız eden bölümleri senin baban gibi ise lütfen dördüncü bölümü tıklayın. Çocuğunun davranışları ve aynalığı bugüne kadar hiç kimseye benzetemedim. Ne annem gibi, ne babam gibi, ne eşim gibi, ne benim gibi, ne bir başkası gibi. Hiç kimseye benzemiyor. O zaman beşinci bölümü tıklayın. Çocuğunuzun davranışları ve hoşlanmadığın durum aynı senin gibi mi? Buraya dikkat et. Senin çocukluğunda yaptıklarını mı yapıyor, yoksa senin şu anki kendinde sevmediklerini mi sana aynalıyor çocuğun? Aynı senin gibiyse evladın, altıncı bölümü tıklayın. Çocuğun herhangi bir akrabası gibiyse, halası gibiyse, dayısı gibiyse, amcası gibiyse, teyzesi gibiyse ya da bir kuzeni gibiyse, yani senin akrabalarından birine benziyorsa çocuğunun davranışları, lütfen yedinci bölümü tıklayın. Çocuğunda beğenmediğin özellikler.
Nenesi gibi ise, dedesi gibi ise, bu anneannesi olabilir, babaannesi olabilir ya da diğer taraftaki nene dedeler olabilir, fark etmez. Onlardan biri gibi ise lütfen sekizinci bölümü tıklayın. Çocuğunun davranışları geçmişte yargıladığın birine benziyorsa, yani birinin hal ve davranışlarını yargılamış olabilin, bir arkadaşının evladını yargılamış olabilin. Allah'tan benim çocuk böyle yapmıyor dediysen zaten senin çocuğun onun gibi davranmaya başlayacak. Yani evladın herhangi bir geçmişte yargıladığın olayın aynalığını sana karşı yapıyorsa lütfen dokuzuncu bölümü tıklayın. Şu an birinci bölümdesiniz. Size dokuzuncu bölüme kadar olanları saydım. Bu bölümlerden size uygun olanını lütfen seçin. Ondan sonra toplam yirmi beş bölümümüz daha var, labirent gibi. Şimdiden şifa olsun canlar. Hoş geldiniz.